Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere eFootball yirmi dört logo nasıl değişir onu göstereceğim. Bu uygulamayı indirin, linkini açıklamaya bırakacağım. Uygulamaya girin. eFootball'u seçin. Foto'dan galerinizdeki logoyu seçin. Ve sağ yukarıdan Done'ye basın. Sağ üstteki oka basın. Sol alttaki butona basın. Ve oldu arkadaşlar, bu kadar basit bir şey. Uygulamayın linkini açıklamaya bırakacağım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler, bay bay.